Bugün 5 Mayıs Cuma. Nijer'in Tahoua şehrindeyiz. İlk kez kendi hastanemizde ameliyatlara başladık. 28. kez bu şehirdeyiz. Gördüğünüz gibi katarak hasta sayımız oldukça fazla. Bugüne kadar 300'ün üzerinde katarak ameliyatı gerçekleştirdi doktorlarımız. Bu hastalarımızın maalesef bir kısmını ameliyat etmeden bırakıp gitmek zorundayız. Çünkü sayıları oldukça fazla. İnşallah bir dahaki geldiğimiz seferde bu hastalarımızı doktorlarımız, hemşirelerimiz sağlıklarına kavuşturacaklar. Çünkü bu insanların bir başka yere gitme imkanları yok. Bağışçılarımıza, bize destek olan devletimize, TİKA'mıza, Türk Hava Yolları'na ve Sağlık Bakanlığımıza, bağışçılarımıza ve derneklerimize çok teşekkür ediyorum. Onlar sayesinde bunları gerçekleştirebiliyoruz. Burası sadece göz polikliniğinin önü. Ancak bizim cerrahi, diş, KBB polikliniklerimizin önünde de en az bu kadar kalabalıklar bizleri bekliyor. İnşallah elimizden geldiğince bu hastaları sağlıklarına kavuşturma noktasında çalışıyor doktorlarımız, hemşirelerimiz, teknikerlerimiz ve teknisyenlerimiz. Teşekkür ediyorum.